Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle video çekeceğiz. Sesi tabii ki de gelmiyor. Yani ben sesini getirtmek istemedim. O da belki bir gün büyüyünce video kanalı açacakmış. Oradan da tanırsınız bence sesini. Arkadaşlar kuzenim bana böyle bir tane arkadaşı varmış Roblox'ta. Yani telefonla konuştuğu değil. Değil mi Güney? Roblox'ta şu an bana sesi geliyor, size gelmiyor. Zaten kamerası da bu, bir şey olduğu için zaten yeni kamera alacaklar. Arkadaşlar değil mi, alacaklar bence. YouTube çekerken. Arkadaşlar bana Ice Wing kalıcı olarak verdi. Bakın 2018'den. Ice Blaster arkadaşlar yarın da biz ödevlerimizi yaptık. Boşuz. Bu arada Güney açıklayayım mı senin yaşını falan? Arkadaşlar Güney şu anda 13 yaşında. Yani 13 yaşında. Arkadaşlar Ice Blaster'ı da 13 yaşında da Güney. Biz ara sıra görüşüyoruz. Şu anda da Zoom'dayız arkadaşlar. Zoom'dan konuşuyoruz. Arkadaşlar Ice Wing'i kalıcı olarak verdi. Ice Wing'i seviyor muydun? Seviyor muydun Güney? Arkadaşlar çok sevmiyormuş Ice Wing'i. Ben seviyorum. İlk defa oldu. Ice Blaster arkadaşlar yarın akşam Güney benden alacak. Gördüğünüz gibi bıçağın şeklini de şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle. Bu da değerli bir bıçak. Hatta Godly'den çıkıyor, mora giriyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Mor. Ama Güney'de arkadaşlar bir tane de arkadaşları böyle hediye etmiş. Bakar mısınız inventory'sine? Bakın zengin çocuk kromaları var. Böyle. En çok da hayali Murder Mystery 2'de arkadaşlar radyo almak değil mi? Evet, radyo almakmış. Benim de arkadaşlar LOL yazıyor ya. Bu arada kuzenim benim yabancı değil. Böyle yazdığına bakmayın. Yabancıyı iyi bilir. Yabancı dili. Arkadaşlar ve de yani şöyle bir şey var. Bakın atışı da şöyle kuzenimin kafasına. Kanka ölmedin. Kanka ölmedin. Öldün. Kanka ben de ölmedin gözüktü biliyor musun? Kasmadan oluyor oğlum. Kasıyor lan oyun.
Atalım atalım. Okey. Ben grafiği kısacağım ama. Grafiği kaç yapayım? Of, grafiği bu kadar yapsam oyun çıldırır. Grafiği 1 yaptım. Ah, kasmıyor. Tam kasmayı bırakır biraz. Evet oğlum, 3 dakika oldu da. Hemen de sen kısa videolara alışıksın ha. Değil mi? Kanka sen şu anda gerçekten Ice Wing'i kalıcı olarak mı verdin? Oha, çıldırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada biz niye böyle oyun videosu çekiyoruz? Bugün bütün ödevlerimizi bitirdik. 3-5 ödev, yani 2 tane benim ödevim vardı. O da kolaydı. Türkçeden ve matematikten. Kanka ben de oyunum kasıyor. Yapma. Oyun kasıyor bende. Kas. Şarjörü çekmedi. Bug oluyor. Ya kanka öldürme öldürme. Heh bak düzeldi. Dur gelme. Kasıyor. Oyunum kasıyor. Yazık. Oğlum valla oyun bilgisayarı aldığımda acımayacağım yemin ederim. Değil mi? Acımayacağım. Direkt büyük sistemle vuracağım seni. Arkadaşlar bu arada 2 Eylül benim doğum günüm. O zaman da bana oyun bilgisayarı alacaklar. 5000 TL miydi falan da oyun bilgisayarın fiyatı. Ve doğum günü açıklayayım mı Güney? Arkadaşlar 21 Kasım değil mi? 21 Kasım arkadaşlar 2008'de doğdu Güney. Ben de 2012. Ve arkadaşlar biz yarın yani pazar parka çıkacağız. Onların sitesi de parka çıkacağız. Oğlum bir de burada sesin geliyor. Kanka kasıyor. Yardım et bana. Gözlerime. <laughs> Kanka çok şükür öldüm değil mi? Çok şükür. Oh, boynumu çitlettim. Benim o parkur oyununda kasmıyordu. Bu ne ya? Neyse. Oh, benim bu arada kameramı görebiliyorsunuz arkadaşlar. O açıdan da rahatlayıcı şeyler yapamıyorum. Aa.
Evet kanka kasıyor dedim ya. Oğlum bu screen recorder uygulaması biraz ağır. Movavi'den çeksem daha karlı. Movavi'de sıfır kasma. Movavi'de ama video yayınlanmıyor. Ben bir kere yayınlamıştım. O da yanlışlıkla olmuş. Movavi 11'i bence. Ya kanka yine bug oldu bende. Yardım etsene. Hayalet yürüyüşü. Ya kafadan kesilmeyle mi oluyor bu? Bir de bağlamışlar ellerimi şuradan. Lol. Lol ne lan? <laughs> İkide bir bu arada şerif olup olup duruyorum. Senin sesini açayım mı? Niye? Hayır. Açayım mı cidden? Arkadaşlar sesi çok gürdür. Güney'in. Açıyor muyum? Gel açayım. Açtım. Şu anda sesin geliyor. Konuş.
Geliyor mu? Ha şerif.
Kanka sesini niye kıstın bir an?
Ha geliyor mu?
Geliyor kanka şu an bayağı geliyordur videoya.
<laughs>
O da benim sesimi bile duymuyorlardır. Acı bana kanka.
Sen bana acı.
Kendimi geliştirdim. Neyse artık sesini kapatıyorum Güney'in. Evet kapattım. Zoom'da değil arkadaşlar, videoda. Güney. Güney. Laser'lı oynamışsın. Laser, laser, laser. Piu piu. Oha laser de büyükmüş göründüğünden. Bir de kanka şu klasiklerden Prince'yi taksana. Ve Cowboy'u. Uyumlu olur bence. Güzel ve Cowboy. Oh yeah yeah. Ama Cowboy biraz renksiz duruyor bence, değil mi? No. Neyse sana nasıl uygunsa. Tamam tamam oğlum ya. Uf, anladık. Gelme. Gelme dibime sokulma. Sokulma dibime.
Acı bana kasıyor. Acıman gereken benim. Oturma üstüme. Video çıkarım. Oyundan çıkarım. At. Evet. Lol lol lol. Neyse kanka video bu kadar olsun mu? Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bu arada karakterimi böyle yaptım. Ice Wing çünkü içime giriyor. Bu karakterim <laughs> artık böyle. Woman, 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 woman. Umarım kanka Güney, ben senin aynı silahlarından olsa tıpatıp. Kanka ikiz olur muyuz? Bir de ismimi kanka, ismimi 1000 Robux'a bolar yapsan. 1000 1000 1000 1000 Robux'a 1700 Robux alsam 1000 Robux hani o şey yani hani var ya 1000 Robux'a 1000 Robux'a adımı Habbolar yaparım, tam ikiziz. Tamam, Red Luger iyi zaten, ben inventöründen bakmıştım. Oha, Red Luger'la ne iyi gider sana yanma. Bence kanka Darkbringer'da Red Luger'la bence Blue iyi gider. Blue. Bakayım be. Hani Blue gelmedi. Aa, Blood küçükmüş kanka göründüğünden. Oğlum bu ne biçim küçük şey lan? Oğlum büyük olsalar haritayı kaplasa direkt bütün şeyleri aldın değil mi? Eternal 2 ile o yeşil mi Eternal 2? O gri ve mavi var gözlerinde. Ha bence ne gider biliyor musun? Cowboy ya da laser. Laser iyi mi gitti? Tamam. Acı bana kanka. Videoyu bitirek ilk önce. Arkadaşlar video bu kadardı. Sizi seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.